Yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Burada üç tane kırmızı bildirimimiz var. Bakalım. Sarmaşık kartımızın yükseltmesi gelmiş. Onu yapalım. Muhafızlar kartının da yükseltmesi gelmiş. Kart seviyesi tamamlanmış. Kartopunu altıncı seviye yapalım. Fırın, Goblin çetesi ve gizli Tesla. Bu kartları da biliyorsunuz çünkü rakiplerimize denk geliyor. Onları şey yapıyoruz. Şu anda bütün elimizdeki kartlar bu şekilde. Acaba cadı kartını dokuzuncu seviye yapabilir miyiz? Ya da yapmalı mıyız? Enderliğe göre yapıyorum. Daha iyi bir kart ekleyebilir miyiz diye düşünüyorum. Büyücüyü ekleyebiliriz cadı yerine. Daha da aklıma bir şey gelmedi. Ama bence bekleyelim. Pazar günü klanımızdan üç tane kart isteyebiliriz belki destansı olarak. Belki öyle tamamlayabiliriz. Yeni bir maça girelim. Yine üç galibiyet alırsak üç bin üç yüz gibi bir kupaya erişmiş oluruz. Kraliyet domuzları ile beraber açılışımızı yapalım. Mini Pekka'yı iskeletlerle savunuyoruz biliyorsunuz. Pekka bu şekilde ölmüş bulunuyor. Ama kuleye vuracak herhalde. Kuleye hasar vurdu. Önceki seviyelerde hasar vurmadan ölüyordu. Bu sefer öyle olmadı. Dart Goblin'i o Pekka'nın hasarını kulemize vermesine yardımcı olamadı ama onun sayesinde bütün o iskeletlerimizi öldürdü. Şöyle de bir ateş ruhu atalım. O okçuya karşı o okçu da kuleden tek yiyecektir. Bir kraliyet domuzları saldırısı daha yapacağım. Alev topunu hazırladım. Keşke hazırladım dediğim anda atsaymışım. Kuleye daha fazla vurabilirdik. Şu anda rakibinin kulesine bin hasar falan vurmuş olduk. Rakibimizin Pekka'sı kulemize vurmamış olsa şu anda hasar almayacaktık. Cadıyla bir başlangıç yapalım.
Minyonlarla ileriye doğru bir hücum gerçekleştireceğim. Dart Goblin'i cadıya vurmasın diye bu şekilde yaptım. Ama bir Dart Goblin ile uğraşmak bütün hücumumuzu mahvetti. Hücum gerçekleştiremedik. Şöyle de bir iskelet bırakıyorum. Pekka yine vurdu kuleye. Vuramadı. Özür diliyoruz. Bu sefer izin vermedik. Kraliyet domuzlarını bilerek attım. Çünkü Dart Goblin'i çok fazla hasar bıraktı. Cadı Golem'le uğraşırken bir an tıkandım. Kartın adını unuttum. Golem'le uğraşırken en azından bizi birazcık rahatlatacak bir şekilde bir hamle yapmak istedim. Minyon var ve alev topu. Alev topunu bu sefer hiç bekletmeden yolladım ama ona rağmen de olsa rakibimizin kartları hayatta kalmış oldu. Şöyle bir iskeletler çıktı. Zamanında geldi bu sefer. Ama biz Valkürümüzü koymuş bulunmaktayız. Pekka kuleye vursa çok güzel olurdu. O Dart Goblin'in kuleye vurmaması gerekiyor. Vurmaması gerekiyor dedim. Oyun nasıl bu kadar geç kart bırakabiliyor? Yani gördünüz, ben kartı bir saniye önce bıraktım. Gerçekten olacak bir şey değil. Oyunun ya benim telefonumdan kaynaklı ya internetimizden kaynaklı bir şekilde oraya hep kartlar geç düşüyor. Şöyle bir cadıyla başlarsak rakibimiz barbarları almış oluruz. Bir de kraliyet domuzuyla beraber hücum gerçekleştirelim. Kartlarımız şu anda kraliyet domuzlarına karşı kuleye gidiyor. Klan arkadaşımız sanırsam. Klan arkadaşımızla beraber rakibimiz ifade savaşına girmiş herhalde. Görüyorsunuz bizi destekliyor. Minyonlar gerçekten kötü olmuş oldu. Cellat kartı hem minyonları hem de Valkürümüzü tek attı. Şöyle bir ateş ruhuyla beraber koruyucuların o kalkanını alırız diye düşünüyorum. Kuleye bir vuruş almış olduk. Bence o çok önemli değil.
Şöyle bir alev topuyla beraber orayı açalım. Cadıyla beraber de barbarları savunalım. Rakibimiz birazcık korksun en azından. Şöyle bir de Valkür koyalım. Şimdi kraliyet domuzları geliyor. Kraliyet domuzları ile beraber Goblin kafesini de açıyoruz. İskeletler Goblin'le uğraşıyor. Hiç kuleye bile, kuleye giden kraliyet domuzları ile bile uğraşamaz halde şu anda Goblin. Bu maçımızı aldık. Üçüncü bir maçımıza girelim. Yanlış hatırlıyor olabilirim ama bir önceki maçımız sanırsam uzatmada verdik. Yaklaşık herhalde bir dört dakika kadar falan sürmüştü. Bu da yaklaşık iki dakika gibi kısa bir sürede bitti. Kraliyet domuzlarıyla bir hücum gerçekleştirelim. Minyonlarla bir havadan hücum yapalım Goblin'e karşı. Bir de Pekka atalım. Arkasında bir şey atar mı acaba dedim. Hani savunma amaçlı bir şeyler yapabilir miyiz diye. Şöyle bir Valkür'le beraber bence gayet güzel savunduk. Rakibimizin kulesi yavaş vuruyor ama çok ağır vuruyor. Pekka ile bir hasar bıraktık. Valkür büyük ihtimalle üç dört kez vuracaktır. Valkür'ün canı fazla çünkü. Şöyle bir cadıyla o mini Pekka'yı birazcık sarhoş edelim. Bir oraya bir buraya savrulsun. Ya kraliyet domuzlarına vurmasını istedim. Yavru ejderin. Çünkü cadının yaşaması birazcık önemli. Şöyle bir de Pekka bırakıyorum sağ tarafa doğru. Cadı bence sol tarafa doğru çok güzel hasar bıraktı. Kulenin canını bin beş yüze kadar düşürdü. Resmen sol taraftan oyunu bitir, üç tacı yap diye emir geldi.
Ateş ruhunu bıraktım çünkü kuleye prens biraz fazla vurabilirdi. İskeletler yetişemedi. Şöyle bir mini Pekka ile vuralım. Büyücünün evrimli hali olduğu için birazcık sıkıntı çıkardı. Geriye doğru fırlattı bizi. Tuttu fırlattı kalbimi diyelim. Goblin fıçısının bir hasarı olmayacağını düşünüyorum. Ama kulesini, kulemizi aldı. Bir tane kule kazanmış oldu. Ama biz de onun ana kulesini yıktık ve bu videolukta bu kadar diyelim. üç maçla beraber yaklaşık on dakika kadar oldu. Burada bir sandık açılışımız var. Şimdi on iki tane olması birazcık düşündürdü. Ama yani şu kartı daha öncesinde biliyorum, çok yakından çok fazla vuruyor. Saçıyor mermilerini. Uzakta iyi değil ama yakında böyle bir golem, dev ya da domuz binici geldiği zaman tek atabilecek şekilde. Ama biz golemden alalım. on iki golem bence iyi. Golemi bir üç seviye kadar atlatırız. Yani dokuzuncu seviye olur diye düşünüyorum. Bir de burada bir sandığımız var. bin beş yüz altının geldi. Keşke bir kart gelseydi. Koleksiyon diyoruz. Golemimizi şu anda yedinci seviye, sekizinci seviye yaptık. dokuzuncu seviye olmadı. Var mı yükseltmediğimiz bir kartımız? Yok. Aslında kart seviyelerimiz iyi olmuş olsa gerçekten farklı bir desteğiyle oynayabiliriz. Deste ekle. Evet, buraya iki üç tane kendim şimdi birazdan siz görmeyeceksiniz. Siz bir sonraki günde görürsünüz o artık o desteği. Bir sonraki günde aynı zamanda klan savaşlarımızı yaparız. Buraya da bir deste hazırlayayım. Sürekli aynı desteğiyle oynuyoruz. Bu kartlarda olmayan bir deste hazırlayacağım size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.